Vergilerden başlamak üzere bunların ayrıntılı olarak incelemesine geçeceğiz. Vergiler modern devletlerin kamu gelirleri içerisinde miktar itibariyle en yüksek tutarda olan kamu gelirlerini oluştururlar. Devletler vergilendirme yetkilerini genellikle yasa çıkarmak suretiyle kullanırlar. Anayasamızın 73. maddesinde vergi, resim, harç ve benzeri mali yükümlülüklerin kanunla konulup değiştirilip kaldırılabileceğinden söz edilir. Buna kanunilik ilkesi ya da yasallık ilkesi denir arkadaşlar. Kanunilik ilkesinin yumuşatılması da gerekmiştir. Bildiğiniz gibi eski sistemde Bakanlar Kurulu tarafından, Cumhurbaşkanlığı sisteminde ise Cumhurbaşkanı tarafından kanunun belli etmiş olduğu yukarı aşağı sınırlar arasında kalmak kaydıyla sadece sınırlı hususlarda eskiden Bakanlar Kurulu kararı, şimdi ise Cumhurbaşkanı tarafından düzenlemeler yapılabilmektedir. Ama bu verginin kanuni ilkesinin sadece yumuşatılması manasına gelir. Meselenin özü vergi, resim, harç ve benzeri mali yükümlülükler ancak kanunla konulur, değiştirilir ve kaldırılır. Verginin tanımı klasik ve modern maliyeciler arasında farklılık gösteriyor. Klasik maliyeciler vergiyi kişilerden kamu giderlerini karşılamak üzere cebri, nihai ve karşılıksız olarak istenen parasal bir yükümlülük olarak tanımlamışlardır. Modern maliyeciler ise şu şekilde tarif ediyorlar vergiyi: kişilerden kamu harcamalarını karşılamak veya devletin ekonomik ve sosyal hayata müdahalesini sağlamak üzere cebri, nihai ve karşılıksız olarak doğrudan doğruya istenen parasal bir yükümlülüktür. Peki ikisi arasında ne gibi bir farklılıklar vardı? Modern maliyeciler verginin tanımına ekonomik sosyal hayata müdahale etmek için de alınabilir şeklinde bir eklemede bulunmuşlardır. Demek ki vergi sadece kamu giderlerini karşılamak amacıyla alınmaz, ekonomik sosyal hayata müdahale etmek için de alınır modern maliyecilere göre. İkinci eklenen husus doğrudan doğruya verginin alınmasıdır. Mükelleflerden, yükümlülerden gelir, servet ve harcamaları üzerinden vergi doğrudan doğruya alınır arkadaşlar. Anlattıklarımızın daha kalıcı olması için görsel olarak tekrar edelim. Önemine binaen bu tekrardan sakınmayalım. Vergi kişilerden alınır dedik. Bu kişiler kim olabilir? Gerçek kişi, tüzel kişi, hatta bunlar yerli de olabilir, yabancı da olabilir. Verginin alınış sebebi klasik maliyecilere göre kamu harcamalarını karşılamak, karşılığını bulmak için alınır. Buna fiskal amaç, mali amaç da deniliyor. Modern maliyeciler ekonomik sosyal hayata müdahale edilmek için verginin alınabileceğini Tanıma ilave etmişler biliyorsunuz. Vergi ihtiyari değil cebri bir kamu geliridir. Ne demek istiyoruz bunun da? Buradaki cebir zorbalık anlamında değil. Cebir anayasanın tanıdığı bir yetkidir. Bildiğiniz gibi kanunidir de. Bildiğiniz gibi 6183 sayılı kanun Türk vergi sistemi içerisinde yer alan bir kanundur. Ve bu kanun borcunu ödememiş olan kamu borçlusunun mallarının, alacaklarının vesaire gibi nasıl tahsil edileceğini, devlet tarafından tek taraflı olarak nasıl zorla alınacağını düzenlemiştir. O halde buradaki cebrilik hukuksuzluk manasında değildir. Vergi karşılıksız bir kamu geliridir. Tanımında karşılıksız olduğunu belirttik. Buradan anlaşılması gereken şey de hizmet bedeli olmamasıdır verginin. Kişinin doğrudan kendisine yönelik olarak sen şu kadar vergi ödedin, o halde bunun karşılığı olaraktan da kamu hizmeti alacaksın şeklinde bir karşılık beklenmemelidir vergiden. Bir örnek verelim. Çok miktarda vergi ödemiş bir kişinin hiç kamu hizmeti almaması mümkündür. Tersi de doğrudur. Hiç vergi ödememiş bir kişinin bunun tam tersi olaraktan kamu hizmetlerinden çok fazla yararlanması da mümkündür. O halde ne diyoruz? Vergi karşılıksızdır. Bir hizmetin karşılığında alınmaz. Vergi nihai bir kamu geliridir derken yükümlüye tekrar geri iade edilmeyeceğinden bahsediyoruz. Borçlanmayla kıyas ederek daha kolay anlayabiliriz. Bilindiği üzere borçlanma, alınan ana paranın faizi ile beraber belirli bir vade sonunda geri borç veren o kişiye iade edilmesi esasına dayanır. Prensip itibariyle borçlanma bu esasa dayanır. İşte vergide bu şekilde bir iade söz konusu değildir. Vergi parasal bir yükümlülüktür arkadaşlar. Modern devletlerin vergi tahsilatı parasaldır. Eski zamanlarda başlangıçta verginin ayın olarak, mal olarak alındığı görülmüştür. Mesela bizde aşar vergisi böyleydi. Hatta yakın tarihimizde beden gücüyle verginin ödendiğine dahi rastlayabiliyoruz. Tabi bunların hepsi geçmişte kaldı. Şu anda modern devletler vergiyi para olarak tahsil ederler arkadaşlar. Biraz önce bahsettiğimiz verginin zora dayanması ve karşılığının olmaması hususları çok önemlidir. Bu karşılık mevzuunda örneğin harçlarla vergiler arasındaki fark, parafiskal gelirle şerefiye ile vergiler arasındaki fark nedir? Karşılığının olup olmamasıdır. Harçlarda bir karşılık vardır. Parafiskal gelirde karşılık vardır. Şerefiyede karşılık vardır.
Ama vergi karşılıksız bir kamu geliri çeşididir arkadaşlar. Cebri olmasından anlaşılması gerekeni de tekrar edelim. Anayasal ve kanuni bir dayanağı vardır. Borçlunun vergi ödemesi böyle bir önemli miktardaki bir kamu gelirinin borçlunun vergi ödemesi konusundaki iradesine, isteğine bırakılamaz. Eğer borçlu vergiyi doğuran olay gerçekleşmiş ve vergi bünyesinde oluşmuş ise bunu istemese de devlet tek taraflı olarak yine kanuna dayanılarak usul esasları 6183 sayılı kanunda gösterildiği şekilde olmak kaydıyla tahsil edilir arkadaşlar.